Arkadaşlar merhaba, ben Parkur Eğitmenim Hazırlık Kursu'ndan Mahsun Üçdağ. Bugün Makbule hocamızla beraber sizlere polis mülakatının puanı nasıl hesaplanıyor bu konu hakkında biraz bilgiler vereceğiz. Makbule hocam, söz sizde. İsterseniz siz de kendinizi tanıtın.
Evet. Merhaba, ben Makbule. Beden eğitimi öğretmeniyim. Bundan sonra videoları Mahsun Hoca ile birlikte hazırlayacağız. Sizler için merak ettiğiniz soruları detaylı şekilde anlatmaya çalışacağız. Şimdi o herkesin çok merak ettiği soruyu sorayım ben o zaman Mahsun Hocama. Mahsun Hocam, polislik sınavında genel mülakat puanı nasıl hesaplanır? Herkes bu konu hakkında çok merak ediyor ve hesaplamayı bilmeyen arkadaşlarımız var. Bilip de yarıda bırakan var, karşılaştırma yapamayanlar var. Mesela iki kişinin puanı aynı olup da neden ben kazanamadım, nerede eksik hata yaptım diyenler var. Bunun önemi çok büyük. Bu soruyu biz cevaplayalım. Mahsun Hocam da bize detaylı bir şekilde anlatsın o zaman.
Şimdi hocam, bu polislik mülakatında başarısız olan adayların çoğunun cevabı şu oluyor. Ben torpilden dolayı kazanamadım. Torpilim yoktu, dayım yoktu, Ankara'da tanıdığım yoktu vesaire bir sürü konuşmaya giriyorlar. Ben bunun biraz da bahaneye sığınıldığını düşünüyorum. Yani geçmiş senelerden çok fazlasıyla torpil meselesi olsa da son dönemlerde ben o kadar fazlasıyla olduğunu düşünmüyorum. Bunu birazdan söyleyeceğim. Ne demek istediğimi çok iyi de anlayacaksınız. Şimdi bir adayın kişiden örnek verelim. Mesela Ahmet ve Mehmet ya da Ayşe ile Berivan adlı kişinin mülakat puanlarını nasıl hesaplayacağız? Onlardan biraz örnek verelim.
Onun değerlendirmesini yapalım hocam. O zaman şöyle bir soru yönelteyim ben size. Ahmet kişisi KPSS'den 70 puan almış. Fiziki yeterlilik parkurundan 60 puan almış. Mülakat puanından da 90 puan almış. Genel ortalamasını hesaplarsak Ahmet kişisi 77,5 puanla sıralamaya giriyor ve polis olup olmayacağını duruma göre belirleyecek artık. Tamam, genel puanı 77,5. Mehmet kişisine örnek verirsek, Mehmet kişisi de yine KPSS'den Ahmet'le aynı puan alıyor. 70 puan. Fiziki yeterlilik parkurundan 100 puan alıyor. Mülakat puanından 90 puan alıyor. Genel ortalaması ise 87,5 oluyor. Arada 10 puanlık gibi bir fark var.
Şimdi aynen. Bunu şimdi ben bir açıklayayım. Şimdi adaylarımız diyecek bu puanlar nereden çıktı, bu puanlar nasıl oldu?
Evet hocam.
Şimdi Ahmet ve Mehmet kişisini örnek aldık. Ahmet kişisinin 77,5 puanı var. Mehmet kişisinin 87,5 puanı var. Şimdi biz parkurcu olduğumuz için biz parkur puanı biraz yükselttik. Parkur puanını yükselttiğimiz için bu değerlere bu şekilde bu sonuçlara ulaştık. Şimdi bunu da açıklayacağız nasıl ulaştık diye. Şimdi Ahmet kişisinin 77,5 puanı var.
Ve bu adayımızın şu şekilde bu puanı toplanmış oluyor. KPSS puanı 70 oluyor. KPSS'nin zaten %25'i alındığı için 70 çarpı 25 bölü 100 yaptığımızda 17,5 puanının olduğunu görüyoruz. Şimdi Ahmet'in fiziki yeterlilik puanını hesaplayalım. Yani parkur puanını hesaplayalım. Bakalım Ahmet parkurdan kaç alacak? Ahmet parkurdan 60 puan aldığını düşünelim. 60 puan aldı ve parkurun %25'i etkili olduğu için 60 çarpı 25 bölü 100 yaptığımızda Ahmet'in parkur mülakatından 15 puan aldığını görüyoruz. Yani 15 mülakat parkur mülakatından aldı 15 puan. 17,5 puan ise KPSS puanından almıştı. Şimdi Ahmet'in son olarak sözlü mülakat puanı kaldı. Bir bakalım Ahmet sözlü mülakat puanından kaç alacak? Ahmet'in 90 sözlü mülakatı olduğunu düşünelim. 90 puanı biz verelim Ahmet'e. Şimdi burası da çok önemli. 90 sözlü mülakatı var Ahmet'in ve sözlü mülakat %50 ile normalde çarpılıyor, hesaplanıyor. Şimdi 90 çarpı 50 bölü 100 yaptığımızda 45 puanını elde ediyoruz. Ve hepsini topladığımızda 17,5 artı 15 artı 45 puanı topladığımızda biz Ahmet'e 77,5 puan aldığını görüyoruz ve o puanı Ahmet'e veriyoruz. Şimdi Ahmet'in 77,5 puanı var. Şimdi bakalım Mehmet'in kaç puanı olacak? Şimdi Mehmet'in de sadece parkur puanını yükseltelim. Ahmet 60 sınırda bir puan almıştı. Mehmet şimdi 100 puan alıyor. Ve biz Mehmet'e 100 puanı verelim. Şimdi Mehmet'e biz 100 puanı verdik. KPSS puanı 70, mülakat yani spor mülakatı 100, sözlü mülakatı ise 90.
Bütün puanlar aynı.
Şimdi KPSS puanından 17,5'u aldı. Fiziki yeterlilik puanından 25 puanı aldı. Normalde şeyle çarpacağız. 100 çarpı 25 bölü 100 yaptığımızda direkt 25 puanı verdik Mehmet'e.
Hocam bölüyorum, şu şeyi de hatırlatalım arkadaşlara. 25 ve 50 ile çarpmamızın nedeni fiziki yeterlilik parkuru puanı %25 etkilediği için, mülakat puanını da %50 etkilediği için biz onu o şekilde çarpıyoruz. Matematik bilmeyenler ya da hesaplamayı 50 puan nereden geldi, neden 50 ile çarpıyoruz diyenlere bir açıklama olmuş olur.
Özellikle bedenciler.
Bedenciler biraz sıkıntılı bu konuda, biz de <laughs> öyle olmak üzere.
Zaten çok matematikle işimiz yok. Bu işimiz yani parkur olduğu için mecbur bu hesaplara girdik.
Yok, aynen.
Biraz da zorlandık açıkçası. Bunun da üstesinden inşallah geliyoruz. Sizler de anlıyorsunuz.
Geliyor. <laughs>
<laughs> Şimdi son olarak mülakat puanına da 90 verelim ve 45 puanı verelim. Şimdi bu puanları topladığımızda Mehmet'in 10 puan fazladan aldığını görüyoruz. 10 puan. Ve Ahmet'in 77 puanın üzerine 10 puan eklediğimizde Mehmet 85 puan alıyor ve 85 puanı cebine koyuyor. Ne oldu? Mehmet parkurdan 100 puan aldığı için, Ahmet parkurdan 60 puan aldığı için Mehmet'in kazanma ihtimali daha yüksek oldu. Şimdi burada bazı adaylar hani diyordu ya, sözlü mülakatın önemi çok yüksek, parkurun önemi o kadar fazla yok diye. Yani parkuru sadece sınırda bile geçsem kazanma ihtimalim çok olacak tarzında düşünen adaylar vardı. Bu örneği bir yandan onlar için de verdik. Şimdi bu örneğe baktığımızda Mehmet parkurdan 100 puan aldığı için Ahmet'in sözlü mülakattan da aynı puanı, KPSS'den de aynı puanı aldığı için biraz parkuru yüksek yaptığı için Ahmet'in önüne geçti ve şu an kazanma ihtimali Mehmet'in daha yüksek oldu. Bu durumu sizler de yaşamamanız için parkura çok fazlasıyla önem verin. Şimdi biz demiyoruz ki bize gelin vesaire tarzında. Şimdi bu polislik mülakatı gerçekten önemli. Bazı adaylar için geleceği neredeyse. Şimdi o adaylar kazanmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdi biz de bu yolları onlara gösterdiğimizde o adayların gözünde biz yanlış anlaşılıyoruz. İşte hocalar parkura çekmek için ellerinden geleni yapıyorlar tarzında bir şeyler söylüyorlar. Yani bizim umurumuzda değil. Yani biz sizin vereceğiniz ücretlerle ne zengin oluruz ne fakir oluruz.
Aslında hocam eskiden o düşünce yaygındı. Ben de çok kez polislik sınavına hazırlandığım için biliyorum. Eskiden sadece parkur çok kolaydı. Süreler kısaydı, mesafe kısaydı. Şu an parkur mesafesi de çok fazla uzun. İnsanlar çalışmadan bunu yapması çok zor gerçekten. Ve bunun gibi çok sayıda elenenler var. Ve biz de burada aslında fiziki parkurun öneminden bahsettiğimiz için fiziki parkur gerçekten son bir ayda çalışılacak bir durum değil. Hele ki son düzeltmelerden sonra, son eklenenlerden sonra.
Kesinlikle.
O yüzden gerçekten sınavı isteyen, gerçekten kazanmak isteyenin çok iyi bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Evet, mülakat puanı çok önemli. Lakin fiziki parkur puanı sizi öne taşıyor. Burada ne kadar iyi puan yaparsan, o kadar iyi saniye yaparsan o kadar öndesin demektir yani.
Makbul hocam, bunun arasında ben gireyim. Şimdi 27. pomem dönemi hemen şu an içinde olduğumuz dönem.
Evet, aynen hocam.
Şimdi 27. dönem POMEM'de <clears throat> 200 bin başvuru oldu. 188 bin küsür gibi bir başvuru oldu.
Doğrudur.
188 bin başvurudan ön sağlıktan elenen adayların sayısı 40 bine yakındı. 140 bin aday kaldı.
Çok normal.
140 bin adayın parkura girip çıkmasıyla beraber şu an 40 bin aday tek kaldı.
Doğrudur hocam. Geçmiş yıllarda da aynen.
Ve şu an bu parkur öyle bir zorlaştı ki çok fazla başvuru geldi. Çok fazla başvuru geldiği için de polis akademisi mecbur parkurda bir değişiklik yapmak zorundaydı ve değişikliğe gitti. Benim beklediğim zorlukta değildi. Ben biraz daha zorlayacaklarını düşünüyordum. Ama öyle bir zamana denk getirdi ki pandemiden hemen sonra adayların hepsi evde, antrenmansız, kondisyonsuz ve o adayları hemen pandemiden sonra parkura bir davet ettiler ve adayların %70'i parkurda elendi.
Maalesef aynen.
140 binlerde, 40 binlerde. Matematiğim o kadar iyi değil.
<laughs> Burada da polis akademisinin aslında akıllıca davrandığını görüyoruz.
Siz hesaplayabilirsiniz yüzde kaç oluyor.
Böyle olmazsa 40 bin adayı nasıl eleyeceğiz? O zaman herkes kazanır.
Şimdi bazı adaylar diyebilir, hocam nereden 40 bini falan biliyorsunuz diye.
Burada aynen.
Onun da bir istatistiğini söyleyeyim. Şimdi biz Diyarbakır'da eğitim veriyoruz. Diyarbakır Gaffar Okan'da ilk kaç gün, ilk 2 hafta diyebiliyorum. İlk 2 haftada parkur gruplarına 20 kişi normalde giriyor. 20 kişi giriyor. 20 kişiden 3 kişi 4 kişi tek geçiyor. 16-17 kişi eleniyor bu adayların. Şimdi 16-17 kişi eleniyor. Biz bunu istatistiğe vurduğumuzda belki 30 bin aday da kalmamış. Şimdi ben 40 bin 50 bin arasında bir sayı bekliyorum. Onun daha az olacağını düşünmüyorum. Çünkü diğer illerdeki hocalarımızla da görüştüğümde şu an bizim zaten Türkiye'nin genelinde 70'e yakın parkur kursu hocamız var ve parkur şubelerimiz de var. Onlarla habire irtibat halindeyiz. Yani sizde elenme durumları nasıl, eleme durumları çok mu? Onlar da aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Özellikle kadın adaylarda kazanma ihtimalleri şu an geçen adayların çok çok yüksek oldu. Ve dediğim gibi 40 bin, 50 bin civarında aday kaldı. Bu da parkura çok fazla geç başladıklarından dolayı oldu. Erken başlayan adayların çoğu geçti zaten. Geç başlayan son 1-2 gün, bir hafta gelen adaylar maalesef kazanamadı, geçemedi parkur. Yani genel istatistik %90 öyle oldu. Yine de onların da hakkında hayırlısı olsun.
Aynen. Son olarak o zaman biz burada şey diyebilir miyiz hocam? Parkurun önemini görüyoruz arkadaşlar. Bu doğrultuda parkur çalışmalarına ne kadar erken başlarsak o kadar iyi bir performans sergileyebiliriz. Bu da bizi diğer insanlardan birkaç adım daha öteye taşır. Kazanabilirlik oranımızı daha da artırır. Parkur çok zor. Çalışan herkeslere, emek veren herkeslere umarım karşılığını alırlar ve başarırlar diyelim biz.
Ben birkaç bir şey daha ekleyeyim.
Ekleyin hocam, buyurun.
Şimdi adaylarımızın çoğu rehavete kapılacak. Parkurdan hemen sonra geçemeyen adaylar özellikle torpil var, torpil var, torpil var vesaire şeklinde konuşmalara girecek. Şimdi ben bundan önce şuna bakıyorum. Biz kendi adaylarımızı buraya davet ettik, parkura hazırladık, parkurda güzel bir dereceyle geçirdik. Yani bizim sadece Diyarbakır'da 1000'e yakın adaya hazırlandı. Bu adayların 650 tanesi sadece bizim kursa geldi.
Evet.
Şimdi o adayların zaten ön sağlıkta bir kaç tane 150 tane falan elendi. O kalan adaylarımızın zaten %80'i neredeyse parkurda başarılı bir şekilde geçti.
Parkurdan başarılı geçmeyen adaylarımızın çoğu son zamanlarda geldi diye başarı sağlayamadı ve biz o adaylara sözlü mülakat yaptık. O adaylara sözlü mülakat yapınca biz o adayların iki kelimeyi bir araya getiremediklerini gördük. Şimdi aday iki kelimeyi bir araya getiremiyor, soruya cevap veremiyor, bilmiyor, cevap verse bile kendini iyi ifade edemiyor. O adayın polis olma özelliğinin mesela yitirdiğini kendi gözlerimizle görüyoruz. Niye? Çocuk mesela çok kötü cevap veriyor, korkarak cevap veriyor, sanki yenilecekmiş gibi düşünüyor, öyle cevap veriyor. Şimdi o aday öyle sözlü mülakatta kendini ifade ederse o adayın zaten kazanma ihtimali çok çok düşecektir. Ki elendiğinde de o adayın yani torpil var söylemi yani bizce artık normal karşılanıyor. Çünkü içeriden aday girdiğinde mesela az çok kendini belli ettiriyor. Polis olup olmadığı belli oluyor. Bazen mesela sözlü mülakata girip çıkan adaylar da şunu söylüyor. Hocam siz öyle diyorsunuz da onu da çürütelim diyorlar. Biz sözlü mülakata gittik. Komisyondaki işte komisyon adayları bize bakmadı. Bize bakmadı, işte kendini tanıt yazdılar, çizdiler, gönderdiler dedi. Şimdi siz orada da önleminizi alacaksınız. Gür bir sesle söyleyeceksiniz. Kendinizi komisyon adayının size bakmasını sağlayacaksınız. Çünkü siz oraya bir daha gelmiyorsunuz. Sizin o sözlü mülakattaki odada 1-2 dakikanız sizin geleceğinizi etkileyecek. O 1-2 dakika için yani sizler her şeyinizi yapmanız gerekiyor. Yani ne gerekiyorsa onu yapın o an. Ya gitmeyin, kötü şeyler yapmayın. He.
Böleceğim de hocam. Makbule Hoca aslında bu konuda size çok iyi bir örnek olabilir. <laughs> Kendisi sayarsak 4-5 kez polisliği denemiş olan bir insan olarak fiziki parkurdan arkadaşlar 100 puan da aldım, 95 puan da aldım. En son girdiğimde 100 puanla bitirmiştim aynen. 95'in altına düşmedim hiçbir sınavda. Lakin sözlü mülakattan hiç geçemedim. Mahsun Hoca'nın dediği gibi gerçekten iyi ifade etme çok önemli. Benimki belki kısmet değildi. İyi ifade ettiğimi düşünüyorum da kendimi. Sözlü mülakat dediğiniz gibi bazen içeriye giriyorsun, sadece bir kart çektiriyorlar. Ondan sonra soruyu cevaplıyorsunuz. Gerçekten senin yüzüne bakmadan.
Ama senin kazanma ihtimalin de çok yüksek olması lazım ya.
Ondan sonra
Sözlü mülakatta kendini iyi ifade ettin mi?
hocam ben çok iyi ifade ettim de ben başka sebeplerden ötürü kazanamadığımı <laughs> düşünüyorum. Bizim nasibimiz beden eğitimi öğretmenliğindeymiş diyelim de nasip değilmiş, ondan dolayı diyebiliriz. Sözlü mülakatta gerçekten bazen içeri giriyorsunuz hocam.
Peki şunu söyleyeyim hocam, lafa girdim de.
Çok aslında biz bunu bir dahaki videoda da çok detaylı bir şekilde anlatabiliriz. Çok bir deneyimim olduğu için daha geniş bir şekilde size anlatırız ama kısa şekilde sorabilirsiniz hocam.
Şimdi diyelim beden eğitimi öğretmenliği olmasaydı 5. deneyişin ya, yine de deneyecek miydin polisliği?
Evet. 6.yı kesinlikle denerdim.
Bizim bir tane adayımız da vardı defalarca girmesine rağmen.
Ben beden eğitimi öğretmeni olduktan sonra da denedim. <laughs> Bu arada.
Vallahi.
Aynen.
Bu sefer de kesin.
Denedim derken yani ikisi aynı anda geldi. Benim beden eğitimi öğretmeni olduğumu öğrendiğim an zaten polislik mülakatları devam ediyordu. Fiziki parkura girdim. Oradan 100 puan aldıktan sonra sözlü mülakata gitme gereksinimi duymadım artık. Çünkü dedim artık nasibimde değilmiş. Ben nasibim beden eğitimi öğretmeni olmakmış.
Belki gitseydin orada kazanırdın yani.
Yola bu şekilde devam. Kesinlikle kazanacaktım hocam. Çünkü bir şeyden vazgeçtiğin an o sana gelir ya.
Ne?
Öyle bir şey.
Onun etkisi de var.
Onun kelebek etkisi <laughs> aynen.
Hayırlısı olsun diyelim.
Aynen hayırlısı olsun aynen. Nasibimiz buradaymış.
Söyleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Yok ama bu konuyu arkadaşlara detaylı bir şekilde bir sonraki videomuzda anlatırız. Aklınıza gelen sorular olursa, takıldığınız sorular olursa, merak ettikleriniz özellikle yorumlarda bizimle paylaşın. Biz de onlara sizin için cevap olalım. Cevap verici videolar çekelim. Bu süreç gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. Ya sıkıntılı derken hem pandemi var hem okuldan yeni mezunsunuz, tutunacak bir dal arıyorsunuz. Psikolojik olarak gerçekten çok zor. Lakin ne yapmanız lazım? Kendinizi telkin edin. Her şey zaman alır evet ama nasibinizde ne zaman varsa o zaman gidersiniz. Kendinize telkinlerde bulunun. Yapacağım, başaracağım. Ondan sonra sözlü mülakat için özellikle ve çok net çizeceğim, altını çizeceğim şey çok sakin ve aynalar karşısında bol bol konuşmanız olacak.
Tekrar edin.
Aynen. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Zafer çok aynen inananların ve çok çalışanların ve vazgeçmeyenlerindir.
İnananlarındır. Vazgeçmeyenlerindir. Aynen.
Vazgeçmeyin arkadaşlar. Hayallerinizden de vazgeçmeyin. Çok çalışmaktan da vazgeçmeyin.
Haklarında hayırlısı olsun. Bizim Türkiye'de şu an 70 tane yakın parkur kursu şubemiz var.
İnşallah.
Bir sözlü mülakat kitabımız da var. Onu da çıkardık. Tüm adaylar alabilsin diye yani maliyetinden direkt adaylara verdik. Yani iş yeri görülsün diye. Tüm iletişim açıklamalarını bizim Instagram hesabına, pardon bu videonun aşağısına bırakacağız açıklama kısmına. Bir de bizim Instagram hesabımız var. Polis Akademisi Alımları diye. O Instagram hesabımızdan sıcak gelişmeleri paylaşıyoruz. Anlık gelişmeleri paylaşıyoruz. Ona da muhakkak bakın. Bir de bu YouTube hesabımızın topluluk kısmında hangi video sonra gelsin diye bir anket bırakacağız. Ona da bakabilirsiniz. Videomuz, bu YouTube kanalımız yeni. Yeni açtık bunu da.
Hayırlı olsun.
İnşallah bu da büyüyecek diğeri gibi. Diğer YouTube kanalımızı şu an biraz bekletmeye aldık. Çok şükür o da çok büyüdü. Bu YouTube videomuzu bu kanala atalım ki bu YouTube kanalından artık gideceğiz diye. YouTube kanalımıza abone olarak bu tür videoların gelmesini görebilirsiniz. Bildirimleri açarak videoyu attığımız gibi direkt geldiğini göreceksiniz. Bu videomuzu da beğendiğinizde bu tarz videoların devamı gelecek. Biz de görelim, izleniyorsa, yani beğendiyseniz bu tür videoların devamını getirelim.
Paylaş.
Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Aynen. Paylaşın arkadaşlar. Videoyu paylaşın. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar bizim için daha iyi değil mi?
Yok ya, onu paylaşmasınlar.
Paylaşsınlar hocam.
Bazı adaylar biraz...
Bazıları aynen görsünler ya. Herkes görsün ve ulaşsın. Ne kadar çok Kişiye ulaşırsak o kadar birilerine faydamız dokunur.
Mesela bazı platformları görüyorum, her dakikasında mesela abone ol, beğen, buton şey yap, onu yap diyor ya.
Hayır, onda değil, paylaş derken ondan değil.
He, ben ondan çok çok fazlasıyla rahatsız oluyordum.
Yok, bizim öyle bir derdimiz yok aynen.
Zaten ben mesela öyle adaylara demediğimde daha fazla kitleye kendilerinin ulaştırdığını da gördüm. Sağ olsunlar, var olsunlar, bize çok fazlasıyla destek verdiklerini de gördük.
Bilgilendirici videoları paylaşmaktan zarar gelmez hocam.
Kesinlikle.
Aynen.
Haklarında hayırlısı olsun.
Öyle diyelim, aynen.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Başarılar diliyoruz. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.